Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda kurumsal bir e-mail nasıl yazılır bu konu hakkında konuşacağız. Yazılı iletişim diğer iletişim türlerine göre bir tık daha zor. Çünkü iletişimde 7, 38 ve 55 kuralı dediğimiz bir kural var. Bu kurala göre iletişimde kelimeler %7 oranında etkili, ses tonumuz %38 oranında etkili, beden dilimiz ise %55 oranında etkili. Peki biz karşı tarafta sağlıklı bir iletişim kurmak istiyoruz ama yazılı iletişimde ses tonu yok, beden dili yok, sadece kelimeler var. Yazılı iletişimi nasıl daha sağlıklı yapabiliriz? Birazcık bu tarafa yönleneceğiz. İlk e-mail 1971 yılında atılmış ve 1971 yılından günümüze kadar 50 yıldan fazla bir sürede belli kurallar bütünüyle birike birike bugünlere gelmiş. Bu kurallara uyarak karşı tarafa vermek istediğiniz mesajı daha net, daha anlaşılır, daha sağlıklı bir şekilde verebilirsiniz. Tabii yazılı iletişim zor diyorum çünkü burada karşı tarafa aktarmak istediğimiz böyle mimiklerimizi, yüz ifademizi aktaramadığımız için emojiler dili diye kendi başına bir dil çıkmış ki karşı tarafa aktarmak istediğimizi aktaralım diye. Yani gülücük koyuyoruz çünkü aslında o konunun komik bir şey olduğunu karşı tarafa aktarmak için veya bazen hiçbir şey koymuyoruz. Bazen yanlış emoji kullanımından dolayı iletişim kazaları olabiliyor. Yazılı iletişim bir tık daha zor ve özellikle teknolojinin de bir tık daha ilerlemesiyle beraber artık yüz yüze yapılan toplantılardan ziyade online yapılan toplantılar veya zamanı daha etkin kullanmak için toplantı yerine direkt olarak e-mail'den çözülen birçok konu var. Bundan dolayı e-mail yazım kuralları daha da önemli bir hal almıştır. Şimdi öncelikle e-mail'in ana kısmındaki To, CC ve BCC dediğimiz noktaları görüşmek istiyorum. Şimdi to dediğimiz, yani biz o e-maili kime gönderiyoruz? Karşımızdaki muhatabımız kim? Bu bir kişi olabilir, bu bir grup olabilir, bu herhangi bir veya birden fazla grup olabilir. O iletmek istediğimiz mesajı biz kime iletiyoruz? Buradası to tarafı. Tabi burada bir takım önemli detaylar var. Yani to tarafında biz gereksiz yere böyle bir sürü kişi koymaya gerek yok. Yani kendi zaman tasarrufumuza, kendi zaman yönetimimize saygı duyduğumuz gibi karşı tarafında zaman yönetimine saygı duymamız gerektiğinden dolayı o mail o kişiyi ilgilendirmiyorsa göndermeyeceğiz. Gerekli kişilere göndereceğiz ve buradaki o to tarafını gönderirken ast üst ilişkisine dikkat edeceğiz. Yani Departman anlamında, o ünvan anlamında en üst seviyede bulunan kişiyi ilk sıraya koyacağız. Akabinde diğerleri de aynı şekilde arkadan gelecek. Peki aynı statüye sahip iki kişiyi nasıl yönlendireceğiz? O zaman da baş harflerinin sıralamasına göre yapacağız. Geldik CC kısmına. Yani biz bir maili bir kişiye aktarmak istiyoruz. Bir kişiye de diyoruz ki bak böyle bir e-mail atıyorum. Senin de bilgin olsun anlamında koyduğumuz kişi veya kişilerdir. CC koymanın farklı farklı amaçları var. Ana amacı, yani o CC'nin kullanılmasının ana amacı, bak böyle bir konu var, senin de bilgin olsun. Biz aksiyon almasını to dediğimiz o ana gönderdiğimiz kişiden bekliyoruz. CC tarafına koyduğumuz kişiye de bak senin bilgin olsun diyoruz. Ama bu CC tarafı parantez içinde bazen sırf bak ben çalışıyorum mesajı vermek için koyulabiliyor. Bunu çok desteklemiyorum. Bilgisi olması gereken kişilere gönderin. Bir kişinin o konu hakkında herhangi bir işi yoksa, bilgisinin olması herhangi bir şeyi değiştirmiyorsa, o kişiyi ilgilendirmiyorsa o kişileri CC'ye koymayın. Şimdi geldik BCC tarafına. Bakın to'yu anladık, CC'yi anladık, BCC. Şimdi biz to'ya bir mail gönderirken yani CC tarafındaki kişilere koyduğumuz zaman onları herkes görüyor. Ama biz BCC tarafında gizli öyle birini o maile koymak istiyoruz ki ama karşı taraf yanlış anlayabilir veya uygun olmaz diye o kişiyi BCC'ye yani gizli tarafa koyuyoruz. Biz o maili gönderdiğimizde o kişinin ismi orada gözükmüyor fakat o kişi de o maili görüyor. Burada bu arada etik kurallara sadık kalmamız gerekiyor BCC tarafında. Yani eğer ki o kişinin gizli tarafta olması karşı tarafı incitecek, karşı tarafı kıracak veya karşı tarafı zor durumda bırakacak bir şekilde ise çok yapmayı tavsiye etmiyorum. Ama bazen belli bir gruba mail gönderirken o mail grubundaki kişilerin mail adreslerini veya kişiler birbirini görmesin diye bazen kampanyalarda bu yapılır. BCC tarafına koyulabilir. Bu gayet normal ama diğer tarafta etik olmayan bir şekilde yapmayı çok tavsiye etmiyorum. Lütfen sizler de yapmayın. Şimdi geldik subject yani konu tarafına. Biz to'yu anladık, CC'yi anladık, BCC'yi anladık. Şimdi subject tarafına yani konu tarafı. Biz bir maili gönderirken konu başlık şeklinde, yani o mail neyle ilgili? Çok kısa, çok net, çok anlaşılır bir şekilde olması gerekiyor. Kişiler geçmiş maillerini taradığı zaman rahatlıkla bulabileceği bir başlık şeklinde olması gerekiyor. Ama o başlıklar böyle acil, hemen, hızlı, böyle uzatılan kelimeler şeklinde olmamalı. Ne olabilir? İşte teknoloji Transfer toplantısı hakkında veya işte XXX konusu hakkında. Şu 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 konu hakkında. Burada tüm harfleri büyük yapmayın. Sadece başlık taraflarını, ilk o kelimelerin baş harflerini büyük yapın. Diğerlerini küçük bir şekilde yapın ve kısa, net, anlaşılır konuyu açıklayacak bir başlık olması gerekiyor. Geldik mesaj bölümüne. Mesaj bölümünde birincisi selamlama. Önce iyi bir selamlama ile, profesyonel bir selamlama ile bir giriş yapılmalı. Siz karşı taraftaki kişiyle ne kadar samimi olursanız olun ama e-mail yazarken kurumsal çizgiden taviz vermemelisiniz. Çünkü o okumuş olduğunuz veya o göndermiş olduğunuz e-mail o kişiden başkalarına da forward edilebilir, yani gönderilebilir. Veya farklı şekillerde birileri o maili okuyabilir. Bugün aranızın çok iyi olduğu, çok samimi olduğunuz bir kişiyle yarın o konu hakkında bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O mailinizin kurumsal çizgiden taviz vermemeniz gerekiyor. Mail yazarken başla işte merhaba XX Bey, XX Hanım, sayın yetkili, sayın ilgililer gibi gibi bir giriş yapmalısınız. Ama işte selam, MRB vesaire gibi bir giriş değil, tam anlamıyla kurumsal bir giriş yapmalısınız. Eğer ki bir gruba atıyorsanız işte sayın şu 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 veya o attığınız kişiyi bilmiyorsanız sayın şu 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 departmanı ya da karşı tarafın cinsiyetinden emin değilsiniz hanım veya bey yazmak yerine sayın soy ismini yazabilirsiniz veya sayın isim soy isim şeklinde yazabilirsiniz. Geldik mesaj tarafına. Karşı tarafa selamdan sonra vereceğimiz mesaja. Buradaki mesaj kısa, net, anlaşılır bir şekilde olması gerekiyor. Ve şunu söylüyorum. Bazen mesajda, yani sizin kafanızda vermek istediğiniz mesaj çok net bir şekilde olabilir. Fakat siz karşı tarafa onu aktarabilecek misiniz? Bu önemli. Sizin yazdıklarınızla karşı taraf ne anlayacak? Sizin bilmeniz önemli değil. Siz kendinizi bir mail göndermeden önce mutlaka kontrol edin. Tekrar tekrar okuyun. Ondan sonra gönderin. Ve siz karşı tarafın yerinde olsanız o mailden almak istediğiniz mesajı tam olarak alabilir misiniz? Buna dikkat edin. Ve böyle yazı fontlarına dikkat edin. Böyle farklı farklı yazı fontları, farklı farklı büyüklüklerde rengarenk mailler değil. Yazı fontu, tek yazı fontu, büyüklükler belli olacak ve tüm harfleri büyük yazmayın. Böyle tüm hepsi büyük olduğu zaman karşı taraf sanki siz sinirliymişsiniz, agresifmişsiniz gibi bir algı oluşabilir. Büyük harf, küçük harfe dikkat edin. Yazı fontuna dikkat edin ve böyle rengarenk kırmızı, yeşil, bilmem sarı falan farklı farklı bir sürü renge boyamayın mailinizi. Net. Bazı bir takım yerler böyle bir tık kalın olabilir. Vermek, özellikle vurgulamak istediğiniz noktalar. Fakat böyle rengarenk yapmayın. Yani işte sarı, kırmızı, lacivert, siyahlar, beyazlar, rengarenkler havada uçuşuyor değil.
Burada sadece ama sadece özellikle ve özellikle vurgulamak istediğiniz noktada bir tık bold yazı olabilir. Ama böyle lütfen maillerinizi böyle rengarenk yapmayın. O kurumsal çizginin, profesyonel çizginin dışına çıkıyor. Buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve dışarıya gönderdiğiniz maillerde siz aslında kurumunuzu temsil ettiğinizi unutmayın. Yani böyle ben yaptımdan ziyade biz yaptık, yapıyoruz, göndereceğiz, edeceğiz gibi çoğul ifadeler kullanmanız önemli ve ekte bir dosya gönderirken o bazen karşı tarafın belli bir alanı oluyor. Siz çok yüksek çözünürlüklü bir dosya gönderdiğiniz zaman karşı tarafın maili de düşmeyebilir. Bundan dolayı onları bulut sistemine yükleyerek link gönderebilirsiniz. Ve şunu söylüyorum, siz bir PowerPoint dosyası attığınız zaman o PowerPoint dosyası sizde farklı açılabilir, karşı tarafta farklı açılabilir. Bundan dolayı PDF göndermenizi tavsiye ediyorum. PDF herkeste aynı şekilde açılıyor. Geldik sonlandırmaya. Peki bu e-maili nasıl sonlandıracağız? Yine sonlandırırken işte saygılarımızla, iyi çalışmalar, işte destekleriniz için teşekkür ederiz gibi gibi ifadeler kullanılmalı. Siz eğer üste yazıyorsanız bilgilerinize arz ederiz. Alta yazıyorsanız rica edebilirsiniz. Üstlere arz edilir. Bu detaylara dikkat edelim ve sonunu saygılarımızla gibi net bir ifadeyle bitirebilirsiniz. Ben genelde üstte yazıldığında saygılarımızla, işte altta yazıldığında iyi çalışmalar deniyor. Ben şahsen e-mail gönderirken hep fark etmeksizin herkese bitişini saygılarımızla şeklinde yapıyorum. Ve son olarak mail imzası. Zaten bir kurumda çalışıyorsanız o kurumun zaten standart bir mail imzası olur. Sizin de o e-maildeki imzanızın olması gerekiyor. Ve bu e-mail imzalarında gördüğüm hatalardan bir tanesi, o e-mail imzası sizin bilgisayarınızda çok iyi bir şekilde durabilir ama kişiler tüm e-maillerini bilgisayardan açmıyor. Bazılarını telefondan açıyor. Veya sizin bilgisayarınızın özelliği karşı taraftaki kişide olmayabilir. Bundan dolayı e-mail imzanız çok güzel olabilir, çok böyle muhteşem durabilir. Fakat karşı tarafta o e-mail imzası nasıl duruyor bunu da test etmelisiniz. E-mail imzasında basit, net bilgiler vermelisiniz. İşte bir kurum isminiz, logonuz, web sitesi, isminiz, soy isminiz, ünvanınız ve telefonunuz gibi net anlaşılır bilgilerin verilmesi çok önemli. Ve önemsediğim bir tane konu var. Lütfen siz de önemseyin. Birisi size e-mail gönderdiği zaman İşte şu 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 konuda çalışmalarınızı bekliyoruz dedim. Ve o konu sizin için bir haftada çözülecek bir konuysa veya daha uzun sürede çözülecek bir konuysa lütfen 24 saat içinde size gelen tüm e-maillere dönüş yapın. Merhabalar, e-mailinizi aldık, çalışmalara başladık. Şu tarihe kadar bitirmeyi umuyoruz. Konuyla ilgili size geri dönüş sağlayacağız gibi gibi bir cevapla gönderebilirsiniz. En azından karşı taraf kafasında soru işaretleri oluşmasın. Acaba mailim gitti mi? Acaba mesajı doğru verdim mi? Acaba çalışmalar başladı mı? Acaba ne zaman bitecek gibi soru işaretleri oluşmasın. Diyorum ya, karşı tarafın yerine kendinizi koyduğunuz zaman inanın gönderdiğiniz e-mailler zaten çok güzel bir hal alacak. Burada yine empatiye çıkıyoruz. Empatiye önem verelim diyoruz. Değerli arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.